Ben yoruldum be hayat. Ne dizlerimde derman, ne de yüzümde bir çocuğun gülümsemesi var. Dedim ya, ben yoruldum hayat. Ne bir hevesim, ne de mutluluktan zerre umut beklentim var. Yitip gidiyor her şey, anlamsız geliyor bazı değerler. Aşkmış, sevgiymiş, mutlulukmuş, say say bitmiyor. Ama bana hiçbir şey ifade etmiyor inan, ifade etmiyor. Yaşamakmış, ölmekmiş, hiç de önemli değil. Her günüm diğer günümü aratmıyor. Yatıyorum, kalkıyorum, kuru kalabalıklarda dolaşıyorum. Bazen hüzün çöküyor içime. Bazen de nefessiz kalıyor bedenim. Duygu nedir? Mutluluk nedir? Aşk nedir? İnan bunları bile hatırlamıyorum. Ya da hatırlamak istemiyorum. En çok da geceleri seviyorum. Bütün yalanları, bütün acıları bir çarşaf gibi kapatıyor gece. Kendimi dinliyorum. Mesela sabah hiç olmasın istiyorum. Kendime bir de güzel hesabı çekiyorum. Uykum da gelmiyor ha. Ben biliyorum ki en güzel o zaman dertleşiyoruz kendimle. Kollarımda his yok, aklım desen o da firarda. Bu kadar mı bezer insan hayattan? Düşsem kalkasım yok. Hani kalksam gidesim. Ne kimseye dert anlatacak dermanım, ne de kahrına ortak olacak kadar mecalim, mecalim yok. Dedim ya, ben yoruldum hayat. Her şeyden, herkesten ve en önemlisi kendimden, kendimden de yoruldum hayat.